İyi akşamlar. Çok geç kalmadım umarım.
Stajyer.
Evet benim Yiğit Bey, stajyer. Tuna Bey, hayırdır siz buralarda?
Michael nerede? Evde mi bıraktın?
Çok komiksin.
Hayır gerçekten yani senin pembe yanakların var, kıvır kıvır saçların var. Bu resmen Michael'a ihanet. Yani güzel olmuşsun. Tamam ama...
Yalan söyleme.
Yo, yalan değil. Yani Tuna doğru söylüyor. Güzel olmuşsun. Elinden geleni yapmışsın. S- sen gibi değilsin. Farklı. Hani vardır ya bu çirkin ördek yavrusunun hikayesi. Ördek kara kuru. Sonra ona böyle bir sihirli değnek dokunur.
Ee, tamam tamam ben e, anladım ne demek istediğinizi. Sanırım iyi bir şeyler söylemek istiyorsunuz. Çok teşekkür ederim Yiğit Bey. Sağ olun.
Evet.
Evet, yemek yemeyecek miyiz?
Tabii yiyeceğiz. Zahmet etme.
Teşekkür ederim. Evet. Sen niye geldin? Yani mekan bakmaya falan mı geldin? Bizimle birlikte. Neden?
Yo yani ben aslında sana söylemem gereken çok önemli bir şeyi söylemediğimi fark ettim. O yüzden buraya geldim. Belki şu köşede iki dakika konuşuruz diye düşündüm.
Bir dakika, sen iki dakika konuşmak için iki saatlik yol mu geldin? Şile'ye mi geldin? Deli misin sen ya?
Yani mesaj filan atsaydın ya.
Ben delirmedim. Ama her an kayışı koparabilirim. Bence iki dakika şurada konuşalım ne olur ya. Yani ben aslında... Ya ben sana aslında söylemek istediğim...
Bonsoir canlarım.
Asena Hanım,
Selam. Bir şey mi bölüyorum?
Yo.
Yok.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne işiniz var burada sizin?
Ben ah, nefes almak için bazen buraya kaçarım tatlım. Ama bu seferki iş için. Business yani. Seninle çok önemli bir şey konuşmam gerekiyor Yiğit. Hem de acilen. Urgently.
Harika. O zaman e, biz şu köşede konuşalım, siz de burada konuşun.
Aha.
Müthiş oldu.
İzninizle.
Seni çapkın. Ne güzel kız bu böyle. Bak Yiğit'ciğim işte bizim böyle güzel insanlarla çalışmamız lazım. Kıza bak. Stili var.
Evet, var. Zaten bizimle birlikte çalışıyor.
Ah! Enteresan. Kimdi ben çıkaramadım.
Neyse, önemli değil. Siz benimle ne konuşacaktınız?
Tamam bir dakika, bir, bir, bir şey konuşuyorlar.
İyi de Michael biz de burada bir şey konuşacağız ya zaten.
Tamam konuşuruz, acelenle orada bir şey konuşuyorlar şu anda. Yani onlar bizi beklemeyecekler. Güzel olmuş muyum?
Yani güzel olmuşsun da sen zaten olduğun gibi de güzelsin. Yani buna ihtiyacın yok ki.
Yiğit Bey sanki beni beğendi gibi geldi bana. Sana da öyle geldi mi?
Yani seni beğenmemek mümkün mü?
Durum very serious. Yani şirketi bu şekilde devam ettiremeyiz.
Biliyorum.
O yüzden adam çıkarmalıyız. Ya da şirketi toptan kapatalım gitsin. The end.
Asena Hanım, siz ne dediğinizin farkında mısınız? İnsanları öyle birdenbire işten çıkaramazsınız.
Bal gibi çıkarırım. Hiçbiri babamın oğlu değil ya.
Oha, çıkarırım diyor, işten çıkarırım insanları diyor. Ne diyor ya?
Michael ben aslında sana bir şey...
Bir şey söyleyecek. Şu an Yiğit Bey bir şey söylüyor. Cevabını veriyor. Bir dakika. Ya bir dakika. Bir tek dur.
Bakın Asena Hanım, kimseyi lütfen işten çıkarmayın. Siz bana güvenin, inanın. Ben bu dergiyi kurtaracağım.
Nasıl?
Bu ay ekip arkadaşlarımla birlikte çok güzel bir sayı hazırlayacağız. Söz veriyorum.
E tamam. Siz yine hazırlayın canım. Birkaç tane eksikten ne olur?
Olmaz. Asena Hanım, olmaz. Onlar benim ekibim. Onlar bana güvendiler. Ben onları yüzüstü bırakamam. Onlara sırtımı dönemem. Size söz verdim.
Eğer dediğimi yapamazsam ilk önce beni çıkarırsınız işten.
İşte. Duyuyorsun değil mi? Ne konuştuğunu duyuyorsun değil mi? Ne kadar güzel bir insan. Kendini siper etti resmen. Çok fena oldum ya.
Ben de çok fena oldum.
Okey. Tamam. Senin seçimin. Hadi bakalım.
Sağ olun. Pişman olmayacaksınız.
Sana bir tavsiyem var. İnsanları bu kadar önemse. Gün gelir hayal kırıklığına uğrarsın. Kapış. Dergi sattı, sattı. Satmadı, orva. Hadi afiyet olsun. Bon appetit.
Ne kadar asil bir adamsın ya. Gerçekten gidip sarılmak istiyorum şu anda. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum dedim. Dedim bunu. Çok kolay bir şekilde söyledim. Bunu bu kadar kolay söyleyebileceğim hiç aklıma gelmezdi ama söylüyorum şu anda. Çok seviyorum diyorum yani. Bunu diyebiliyorum. Sana diyorum. Neyse ya. Boş ver. Sen bir şey söylemeyecek miydin bana?
Sen bugün ofiste değildin ya.
Hı?
Senin sandalyen boştu.
He?
Yani ben de bir tane yay koydum sandalyeye, tamam mı? Sonra Gazi geçiyordu böyle. Gazi dedim bir şey anlatacağım sana, otursana dedim şuraya.
Hı?
Gazi oturdu, oturması uy anam diye bir zıpladı. Sanki domdom kurşunu değdi herife yani, anladın mı?
Allah Allah.
Bütün çaylar, kahveler, her şey havaya fırladı. Köselleri havaya dikti falan, laps dedi düştü. Senin masan kirlendi, ben de orayı sildim.
He.
Hani suçluluk duydum biraz, onu anlatmaya geldim aslında.
Ya ne suçluluk duyacak bir şey yok canım. Bunu mu anlatmaya geldin sen? Tuna sen hasta mısın?
Kuvvetle muhtemel. <clears throat> Neyse ben... E, ben efendim size iyi bir gece diliyorum. Mutlu yarınlar diliyorum. Şövalyeni de fazla bekletme.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şunu anlatmak için mi geldin?
Evet. Motor da kullandım.
Allah Allah. Dur, dur, dur. Bir şey söyleyeceğim. Bana şans dile olur mu?
Bol şans.
İyi ki yanımdasın.
Asena Hanım seni tanımadı biliyor musun?
Evet, siz de tanımadınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.